2023 senesinin Eylül ayında yer teslimi yapılan bir proje. Biz göreve geldiğimizde %40 seviyesindeydi. Çalışmaları hızlandırarak bugünlere, bu noktaya getirdik. Şu an son aşamadayız. Tamamlamak üzereyiz. Burası İzmir'in kültür hayatında ve tarih hayatında yer etmiş bir bölge. 7'den 70'e, gencinden yaşlısına hepimizin hatıralarının bulunduğu bir alan, Ada ve Göl Gazinoları. Bu anlamda burası tarihi bir yapı olduğu için aslına uygun şekilde restorasyon ve rekonstrüksiyon çalışmalarının yapılmasına özen gösterildi. Bu anlamda projeler de bu şekilde hazırlandı. İzmir 1 Numaralı Kültür Varlıklarını Koruma Kurulu'nun onayladığı proje çerçevesinde çalışmalarımızı sürdürdük ve tamamlıyoruz. Burası 1930'lu yıllardan bu yana gerçekten İzmirli'nin hayatında mihenk taşı olan bir bölge dediğim gibi. Biz biliyorsunuz eskiden gazino kültürü daha yaygındı. Hatta burası da İzmir'deki ve Türkiye'deki, ülkemizdeki birçok sayısız yıldıza, sanatçıya ev sahipliği yapmış olan bir bölge. Gazino kültürünün artık eskisi gibi olmaması sebebiyle, yaygın olmaması sebebiyle burası başta sergi salonu olarak düşünülen bir bölge. Göl Gazinosu kısmı özellikle. Biz şu anda çalışmaları tamamladıktan sonra buna mütakip burası mutfak müzesi olarak değerlendirilecek. Ayrıca Göl Gazinosu'nun yine bir kısmı da İzmir Büyükşehir Belediye'mizin iştirakı olan Grand Plaza tarafından sosyal tesis olarak planlandı. Bu şekilde çalışmaya devam edecek ve halkımızın kullanımına sunacağız. Özellikle başkanımızın da heyecanla takip ettiği bir proje. Titizlikle her an be an projenin detaylarına kadar bizlerle beraber oturarak, düşünerek proje sürecini takip etti, yapım sürecini. Bununla ilgili de desteklerini hiçbir zaman esirgemedi. Projenin son aşamasına geldik. 94. İzmir Enternasyonal Fuarı'nda kapılarını halkımızın kullanımına açacak. Gelecek nesillerin yine hatıralarında ev sahipliği yapacak olan bir proje. Bütün halkımızı fuarın açılışıyla birlikte buraya bekliyoruz. Herkesi davet ediyoruz.